Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, dikdörtgen çanta tabanı nasıl yapılır onu anlatacağım. E, şimdi ölçülerinden bahsedeyim. Eni on santim, boyu otuz santim. Yani e, bu büyük bir e, kağıt çanta olacak. Devamında yine anlatırım kağıt çantanın. İlk önce tabanını başlayalım. Şimdi arkadaşlar kağıt ip kullanacağım bu çantam için. Şimdi iki tane bu çantadan öreceğim için diğerinin tabanını size göstermek istedim nasıl yapıldığını. Gördüğünüz gibi birleştirme kısmı vesaire yok. Şimdi ilk önce şimdi şurada ben otuz beş adet zincir çektim. Tabii ki bazen kağıt ipler kalın olabiliyor ya da ince olabiliyor. Orasının ölçüsünü de size vereyim. Arkadaşlar burası tam yirmi santim. Yani ortada çektiğim zincirin sayısına göre yani bunu ayarlayabilirsiniz. Mesela ben otuz beş zincir çektim. yirmi santim olmuş. Yani bu sizde daha az ya da daha fazla olabilir. Yani bu kısım yirmi santim olduğunda e, eni on santim, boyu da otuz santim olacak. Şimdi ben bir otuz beş adet zincir çekeceğim. Biraz bu e, kağıt ipim farklı renkte ve e, inceliği de biraz farklı. Yani biraz daha ince gibi. Bakalım otuz beş zincirde aynı ölçüde olacak mı? Evet arkadaşlar, otuz beş adet zincir çektim. Şimdi şöyle bakayım. Tam aynı oldu. E, demek ki aynıymış kalınlıkları. Bu arada e, üç milim tığ kullandım. Şimdi arkadaşlar e, bu köşeli olması için size orada kısımlarını anlatacağım. Ama ilk önce e, zincirimizin etrafını sık iğne ile dolanacağız. Şimdi ilk baştaki zincirimizin boşluğuna bir adet sık iğne yapıyorum. Şimdi daha sonra devamına bu şekilde sık iğne ile gidiyorum. Şu şekilde ortalarına batalım. Zincirin etrafını sık iğne ile dolanacağız. Zincirlerin tam ortasına batıyorum.
Böyle örerken elinizle el ütüsü yapabilirsiniz. Kağıt ip olduğu için. Tabii ki bu çantamızın tabanını e, kağıt ip haricinde e, polyester makrome, pamuk makrome gibi e, iplerde de kullanabilirsiniz. Şimdi başa kadar örüyorum. Başa kadar geldim. Bu baştaki boşluğumuza üç adet sık iğne yapacağız. bir, iki, üç. Şimdi sonrasında yine bu her sık iğnenin karşısına sık iğne yaparak devam ediyoruz. Buradaki ipimizi de bu şekilde gizleyebiliriz arkadan alıp. Başa kadar sık iğnemizi yapalım. Evet, şimdi başa kadar geldim. Şu başta bir tane e, dönüş kısmında bir tane buraya sık iğne yapmıştık. Bu bir tane sık iğnenin hemen karşısına iki tane sık iğne yapıyorum. Yani baş tarafı üç adet sık iğneye tamamlıyorum. Şimdi burası üç adet sık iğne oldu. bir, iki, üç. Burada da üç adet sık iğnemiz oldu. Şimdi dikdörtgen şeklinin oluşabilmesi için arkadaşlar, e, şimdi burada üç tane var ya. üç tanenin e, birinci ve bu üçüncü, yani ortaya üç tane batmayacağız. Birinciye ve bu üçüncüye üçer adet sık iğne yapacağız. Şimdi bu üçüncü benim sık iğnem olsun. bir, iki, üç. Üçüncü sık iğneme üç adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi tekrar birer adet sık iğne yapıp buradaki başa kadar gelelim. O kısmını da tarif edeceğim. Evet, şimdi baş kısma geldim. Şimdi burada üç adet sık iğnemiz vardı. üç adet sık iğnemizin birincisine ve üçüncüsüne üçer adet sık iğne yapacağız. Ortaya bir tane yapacağız. Şimdi birincisine üç adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi ortadaki sık iğneme bir adet yapıyorum. Buradaki üçüncü sık iğneme de üç adet sık iğne yapıyorum.
bir, iki, üç. Burada dikdörtgen biçimin oluşması için baş ve sondaki sık iğneye üçer adet batmamız gerekiyor. Şimdi tekrar bu başa kadar sık iğnemizi yapalım. Evet, şimdi başladığımız yere geldik. Şimdi burada üç adet sık iğne yapmıştım. Şimdi burada iki tane sık iğnemiz bekliyor. Şimdi birincisine üç adet sık iğne yapacağım. bir, iki ve üç. Ortadaki sık iğnemize de bir tane yapacağım. Şimdi burada ne olmuş oldu arkadaşlar? Başta ve sonda. Şimdi burada üç adet sık iğne, bir adet sık iğne, üç adet sık iğne. Aynı şekilde başta da o şekilde yaptık. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlemler hep aynı şekilde olacak. Şimdi nasıl yapacağız? Ee, üç adet sık iğnemiz var. üç adet sık iğnemizin ortasına üç adet sık iğne yapacağız. Hepsine. Bu başlardaki ve sonlardaki sık iğnelerin, üç adet sık iğnelerin ortalarına üçer adet sık iğne yapacağız. Ve orta kısımlarına hep tek adet batacağız. Bu şekilde yaptığımızda dikdörtgen şekli ortaya çıkıyor. Şimdi burada üç adet sık iğneme gelene kadar ne yapıyorum? Tek adet sık iğne yapıyorum. Şimdi ortasına geldim. Buraya üç adet sık iğne yapıyorum. Sadece sık iğnelerin, yani üç adet sık iğnelerin ortasına üçer adet yapacağız. Geri kalan kısımlar hep tek. Şimdi tekrar tek olarak devam ediyorum. Başa kadar yapalım. Evet, şimdi burada üç adet sık iğnemiz vardı. Bunun tam ortasına yine üç adet sık iğne yapacağız. Şimdi burada başına bir adet yapıyorum. Ortasına geldim. Ortasına üç adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi tekrar buradaki sık iğnelerin tepelerine birer adet sık iğne yapıyorum. iki, üç. Şimdi tekrar buradaki üç adet sık iğnenin ortasına üç adet sık iğne yapıyorum.
Gördüğünüz gibi dikdörtgen kısmımız oluşuyor. Evet, tekrar başlangıç yerine geldik. Şimdi burada e, yine üç adet sık iğnemizin ortasına üç adet sık iğne yapacağız. Şimdi tam bu kısım ortası oluyor. Oraya üç adet sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bu e, sıradan sonra hep bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu tek olan yerlere tek batıyoruz. üç adet sık iğnenin ortasına üç adet batıyoruz. Şimdi buradaki artış e, nasıl oluyor onu da size anlatayım. E, şimdi mesela e, tek sayı olarak çoğalıyor burada şu ortadaki sık iğnemiz. E, karıştırmamanız açısından şu şekilde anlatayım. Şimdi mesela bu üç adet sık iğnemizin ortasına batıyoruz ya. Oradan sonraki sık iğneleri saydığımızda tek sayı olacak ve eşit olacak. Aşağısı ve yukarısı eşit olacak. Şimdi burada benim kaç tane sık iğnem var tek olarak? Şimdi şu üç adet sık iğnenin başındakini sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane burada sık iğnem olacak. Arka kısmına bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi hep bu şekilde kontrollü olarak ilerleyelim ki hani sayı burada az burada çok olmasın. Çünkü birleştirme yerimiz olmadığı için e, kafanız karışabilir orada. Şimdi burada beş ise burada da beş. Şimdi bir sonraki bir üst sırada mesela yedi tane. Yani burada üç, beş, yedi hep iki artırarak gidiyoruz. Mesela burada bakın sayıyorum bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ikinci sıraya geçmişim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada da dokuz, on bir, on üç ve on beş. Yani buradaki sık iğne sayımız on beş olana kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Buradaki üç adet sık iğnelerin hep ortasına üçer adet sık iğne yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Birleştirme yapmıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi muntazam bir e, dikdörtgen tabanımız olacak. Şimdi e, burada on beş adet sık iğne olana kadar devam edelim. Şimdi burası benim başlangıç yerimdi. Tekrar burada ne yapıyorum? üç adet sık iğnelerin ortasına üçer adet devam ediyorum. Ortalara hep tek batıyorum. Şimdi mesela burada beş tane sık iğnemiz oldu ya. iki, şimdi bundan sonrakinde yedi tane orta kısımda sık iğne olacak. Ondan sonra dokuz, on bir, on üç ve on beş şeklinde ilerleyelim.
Evet, şimdi e, bu e, buradaki sık iğneler, yani bu iki tane e, köşemin arasındaki sık iğnelerim on beş adet olana kadar ördüm. Şimdi son kısmını da göstereyim arkadaşlar. Köşelere hep üçer adet batıyoruz. Şimdi köşeye geldim, yine üç adet batıyorum. bir, iki, üç. Şimdi e, buradaki üç adet sık iğnemin bu birincisini sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve buradakini sayıyorum. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi burası da on beş adet oldu. Yani başladığımız yere tekrar dönmüş olduk. Evet, şimdi arkadaşlar e, bitti tabanım. Ölçüsüne hemen bakalım. Burası on santim. Burası da otuz santim. otuz santim. E, şimdi arkadaşlar ben e, katipte ütüleme yapıyorum bazılarında, bazı ürünlerde. Şimdi e, bu tabanımı ütüledim. Şimdi bu tabanımı da ütüleyeceğim. E, <clears throat> şimdi bu iki tabanımla ben e, çanta yapacağım. Şimdi çanta yapma, e, çantanın da yapılışını size anlatacağım. Şimdi e, hiç artırma yapmadan artık, yani bu köşelerde vesaire üçer falan batma yapmadan otuz santim boyunca öreceğim ikisini de. Yani her e, boşluğa sık iğne yaparak otuz santim öreceğim. Siz de eğer yapmak isterseniz o şekilde devam edin. Sonrasında çantanın üzerine birkaç işleme yapacağız. Onları anlatacağım. Ee, yine hep birlikte örelim inşallah. Şimdi ben bunu ütüleyip geliyorum. Evet, şimdi ütüledim. Ee, arkadan ütüledim arkadaşlar, tersinden. Şimdi e, bu şekilde e, otuz santim kadar öreceğim. E, tabanına arkadaşlar düz durması için plastik kanvas yapabilirsiniz, dikebilirsiniz ya da keçe yapıştırabilirsiniz. Ben keçe yapıştırmayı düşünüyorum. Bu içten e, sıcak silikonla keçe yapıştıracağım. Sonrasında e, çantamı oluşturacağım. Şimdilik e, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yapacak olanlar diliyorum. E, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için önemli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.